Şimdi diyorsunuz ki sonuç bölümünde sayfa üç yüz kırk dört Tanrı hiç, hiçbir şeye benzetilemez ve hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Evet.
O Tanrı sadece kendisine benzer, o odur.
Evet.
Bundan dolayı Tanrı isim ve sıfata muhtaç değildir diyorsunuz.
Evet.
Başka bir yerde Tanrı'nın doksan dokuz tane sıfatını sayıyorsunuz.
İzah edeceğim. <laughs> Evet, edeceğim, evet.
Edeceksiniz. Peki.
Şimdi e, kitaptaki vurguların tamamı benim kabulüm değil. Allah'ın Kur'an üzerinden sıfatlarını ve isimlerini tahlil ettiğimizde e, yüz kırk ila yüz altmış kadar isim ve sıfatını oradan çıkartabiliyoruz. Yani doksan dokuz değil, yüz kırk yüz altmış kadar var.
E, sıfat verilemez diyordunuz ama Kur'an-ı Kerim'de de bu kadar sayıda bunca sıfat olduğunu da söylüyorsunuz. Bir çelişki olmuyor mu o zaman?
Evet. İşte az önce de ifade ettiğim gibi yani şeyi e, Kur'an üzerinde, yani Kur'an'ın içerisinde, muhteviyatında veya e, İslam anlayışında Tanrı'ya sıfat izafesi yapılır.
Ali Durmuşlar diyor ki bugün kuantum fiziği Allah diyor sayın yazara binlerce delil ile Allah'ın varlığı izah edilir demiş.
Hı.
Metin Uğuz, Oğuz değil Uğuz diyor ki konuk tartışmadan hem kaçıyor hem de fütursuzca yalan konuşuyor.
Evet.
Hüseyin Bey demiş ki beyefendi de bilişsel çelişki görüyorum. Bunları söyleyip inançlı olmasının başka açıklaması olamaz demiş. Ki neydi?
E, münafık da var, evet.
Münafık mı? Yani dili, yaptığıyla diliyle e, yaptığı farklı var.
Yani inanmadığı halde inanmış gözüken anlamında.
Münafık mı? Yani siz o zaman İslami ifadeyle münafık oluyorsunuz.
Ha, münafık. Yok. Yok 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 olmuyor.
Öyle mi?
Yani <laughs> yok, Kur'an